Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte serex nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. İlacın etken maddesi ketiapin fumarattır. Serex yirmi beş miligram film tablet, beyindeki bazı kimyasalların etkini değiştirerek ruhsal bozuklukların düzeltilmesini sağlayan bir ilaçtır. Ruhsal bozukluklar için kullanılabilir. Ee, tabii ki de kullanırken doktorunuza danışmakta fayda var. Ee, yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Kullanmadan önce doktorunuza danışmakta ve reçetesini okumakta fayda var. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.